Hatta biraz da şu yakına alalım.
Ne diyorduk buna? Akrilik pouring, peçete tekniği.
Nippon. Nippon teknik. Peçete tekniği.
Tamam. Tamam mı dış hattımız? Yeter mi kalınlığı?
Yani size kalmış, ben karışmıyorum.
Ha, tamam.
Özgürce siz seçeceksiniz.
Şu an yapıyorum.
Yani dış hat birazcık daha kalın olabilir yani.
Fikir almak için. Tamam.
Azıcık daha kalın olsa daha iyi olur dış hat çünkü.
Tamam.
Ama o büyük baktığınız.
Yok, peçeteleri taşıyacak ya onu şey renkler. Yani bir şekilde hemen yeterli. Heh, gayet güzel. Şimdi bundan sonra ikinci rengi düşün.
Bunun rengin yanına ne koysam?
Bak burada da renk teorisinden uygun renkler seç. Mesela yeşile uygun renk mi nedir mesela? Şu tonlandır. Mesela mora uygun renk mesela nedir mesela? Mora uygun renk sarı, turuncu. Şu üç renk mesela. Parlamenter uygun renk mesela turuncudur. Bu teoriyi kullanmayı unutma. Bu hep gözünün önünde olacak senin için. Bu çıktı.
Bunu yapacağım. Yapmayayım mı?
Sen bilirsin de pembe yeşilden sonra kullanılmaz. Bari araya kırmızıdan sonra önce bir kırmızı yap.
O zaman kırmızı yapayım.
Araya beyaz at, ondan sonra pembe at madem.
Tamam.
Bir şey olsun böyle bir flu bir geçsin.
O zaman pembe yerine kırmızı olsun.
Pembe de kullan gene. Kırmızı yap. Araya bir beyaz çizgi at.
Şey yapabilir miyim? Şekilli çiçek yapabilir miyim?
Şu yonca çiçek yapabilirsin tabii. Ona başka boyaların geleceğini düşün içine. Onun için geniş yapman lazım ki. Başka boyalara girsin içine. Tamam.
İçine beyaz koyayım mı içine?
Bak şimdi kırmızının içine şimdi bak ince bir beyaz at aynı şekilde. Şimdi ince beyaz dön içine. Ondan sonra pembe dön. Çok ince gitmen lazım bak bundan sonra. Çabuk çabuk dolar çünkü. Ha, çok hassas ince dönmen lazım. Hepsini değil. Çok ince bir çizgi döneceksin beyazlar. İçine başka renkler gelecek yani.
Göz göz yapacaksın. Göz göz.
Yani şuraya bir döndüm beyaz.
Tek bir yuvarlak yapıp bırakayım mı yani?
He, tabii ondan sonra şu ortaya gene bir şey yap.
Tamam.
Sarı, lacivert onlar gider yani. İnce bir şey yap çizgi at yani. Tamam. Sadece kırmızı bir flu bir hava versin diye yani çiçekteki. Evet, çok ince bir şey.
Hı.
Heh. Yani boya akmasını bekle. Yavaşça geldi mi ince bir şekilde dönmeye devam et. İnce, çok ince.
Bu boyalar normalde satıldığında bu kıvamda değil yani, değil mi? Siz bu kıvama getiriyorsunuz bunları.
Yok, zaten bu fabrikada hazır halde. Satılan bu.
Ha, akışkan bu halde yani.
Tabi bu. Bu işe satılan bunlar işte.
Hmm. Anladım. Yok, ben şu akışkanlığı direkt içine bir şey karıştırıp da siz ayarlıyorsunuz sanıyorum.
Direkt sarı koymayayım değil mi?
O zaman o
Araya beyaz mı geçeyim?
yani arayışın pembe olabilir.
Şu ortasını sarı yapmak istiyorum da.
Parlament tabi ortaya sarı yap gene.
Direkt sarı koyabilir miyim?
En sarı yap. Sarı üzerine bir tane turuncu at veya parlament at. Bu Alper'in yaptığı gibi. Ortasına gene başka bir şey at yani çok kalın kalmasın. Yani renk geçişleri olması lazım burada önemli olan.
Hı hı, tamam.
Ona mesela yakışan mesela mor olabilir, parlament olabilir. Üzerine nokta bir turuncu olur. En son nokta bir turuncu.
Parlament.
Çiçeğin göbeği gibi.
Şunda azıcık var. Bunu koyayım.
Olabilir. Nokta turuncu en son dolduysa.
Doldu.
Yok, nokta turuncu nokta. Nokta atıyorsun sadece. Bir desen çıksın diye. Tek nokta. Evet. Aynen böyle. Diğerlerine yine beyazlar içine mesela
Hani çok renk kullandığımız zaman daha mı geçişli olacağı için daha mı şey duracak?
şu an doldu. Tabii şu an ama tabii doldurman lazım oraya yani.
Şimdi buralara
Ama çiçek pembe yap işte.
pembe.
Her yaprağı aynı renkler uygulaman lazım burada.
Tamam. Hı hı.
Pembeden sonra mesela turuncu.
Damla damla geliyor.
Aynen öyle.
İnşallah güzel bir şey olur da.
Onun içine gene şey bence ya parlament ya şey mor.
Parlament yapalım o zaman. Bu bitmişti herhalde.
Mor kullan. Aynı renk onlar çok fark etmiyor.
Şundan yapayım.
O da olur. Ama hücre açar onlar. Onlar silikonluydu. Biz çok hücre açmasını istemiyoruz biz. Yok mor mor. Şu öbürü. Ama bunlar silikon kullanmıyoruz ya hücre açmasın diye.
Şimdi o içine turuncu gene. Her morun içine turuncu.
Dolduruyorum bu sefer.
Tabii tabii. Bitsin artık. Bu yeşille kırmızı arasında bir şeyler kaldı. Ya onlar yeşile tamamlayacaksın ya başka bir şey sana kalmış tercih.
Koyu yeşil var mı?
Yok, tek renk bizde.
Tek renk mi?
Onun için baştan yeşile biraz siyah katarak koyulaştırabilirsin onu. O yeşile. Yani bu siyahdan ayrı bir bardak koyarak yani daha koyu hale getirebilirsin.
Hı hı.
Onun önceden yapman lazım. Yani bununla binlerce renk yapabiliyorsun o 12 renkle. Bunlar ana renkler sadece bizim.
Ay, yanlış gitti.
Tamam.
Şurada bir boşluk kaldı biraz. Ama sildim. Tamam.
Beyazı mümkün olan az kullanıyoruz bu şeyde. Beyaz sadece bir full hava vermek için.
Kırmızıyla mı doldursaydım orayı?
Yani çok beyazı kullanmamaya çalışıyoruz yani.
Tamam, anladım. Şuraya da.
Şöyle sen mesela biraz böyle nokta atabilirsin böyle.
Ha, noktada da oluyor.
İstediğin mesela morla. Yani şöyle nokta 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 dönebilirsin. Sana kalmış veya hiç dönmeyebilirsin de.
Yok, dönmeyelim.
Tamam. Bunu al böyle. Geliyorsun şöyle.
Çekiyor değil mi hala?
Hı hı. Yok, ortadan.
Ha, ortadan.
Şöyle. Şöyle tuttuk ya tam. Şimdi bunun ortası nereye geliyor? Şöyle hayal et.
Tamam.
Ortaya şöyle bir yavaşça bırakıyorsun şöyle. Yavaşça gelerek yavaşça bırakıyorsun. Bastırmıyorsun. Kendisi düşecek üzerine. Sen ayarla bırak. Tam ortaya ayarla bırak üzerine.
Heh. Şimdi şuradan şöyle hafif çek şöyle. Şimdi yavaşça tampon. Çok yavaş. Çok yavaş. Dur bakayım. Dur, biraz hissedeyim. Heh. Şöyle hafifçe tampon yapıyorsun. Yani burada boyayı peçete yediriyoruz yani şöyle tamponlarla. Yani çok boya sıçratmadan yavaş yavaş tamponlar.
Yeter değil mi?
Şimdi bak şuradan başlıyorsun. Tutuyorsun. Şu tam çaprazını tutuyorsun. Bunu bak, bunu alıyor artık, bunu bırakmıyorsun.
Hı, tamam.
Şu bir eline bunu tut. Hı. Bu artık hep tutacaksın, bunu bırakmıyorsun hiç. Onu buna birleştir. Artık birleştir, ikisini bırakma. İyice sabit. Onu al. Şu uca. Kaldır, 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 korkma. Onu al.
Direkt kaldırayım mı?
Tabii tabii. Kaldır, kaldır, kaldır. Bak şuralara şeyler atmış olsaydım burada ayrı bir şey daha çıkacaktı.
Hı hı.
O da ayrı bir şey oldu.
O da güzel oldu. <laughs> Onu kurutup sakla yani. Bu yayılacak biraz sonra.
Az mı oldu? Kenarlara yayılmadı.
Buna yayılmaz.
Bunu kendimiz mi boyuyoruz kenarlara?
Bunu tabii kendi boyuyorsun. Burada yapacağın desen önemli. İlk şeyin.
Hı hı. Hücreler oluştu azıcık. Küçük küçük de olsa.
Yukarıdan torç tutabilirsin böyle.
Beyaza şey koyduk ya.
İstersen. Evet.
Ay, beyazı mı bir şeyi?
Şöyle parlamentte vardı.
Parlamento vardı evet.
Aç kırmızıya bas.
Nereye tutayım?
Kırmızıya bas.
Yeşile mi tutayım?
Bas kırmızıya bas. Yani sonra heh. Yok her tarafa şöyle git gel yapabilirsin boylanma.
Git gel mi yapayım?
Yukarıdan biraz. Hücreler yani şey bunda hava kabarcık var küçük küçük göze görünmeyen. Onları yok ediyorsun yani. Ama parlamentten de hücre açabilirsin şu an tutarak. Biraz da gezebilirsin torçu yani.
Belli olur muydu şimdiye kadar?
Nasıl?
Yani şey torçun yaptığı yerler, hücreler belli olur muydu?
Şuraya tutarsam hücre çıkar ondan çünkü silikon vardı. Ondan kullan galiba sen. Bas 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 bas.
Tekrar git gel yapayım.
Yanmadı, bir daha bas.
Ah.
Şu şeyi versene ya. Yeni olan var ya küçük. Bir onun yanındaki.
Bu küçüğü.
Bir dakika olmasa arkadaşlar. Üste basın bak ha. Tamam.
Bunu basılı tutacağım.
Ha, basılı tutacağım.
Ha, Bu daha şey. Acemi işi.
Daha güvenli aslında. Sürekli yanması lazım.
Şöyle.
Git gel mi?
Bunu hiç elle bırakma. Hiç bırakma yani, görüyor musun? Hep sabit kalsın. Bunu kapatma yani.
Tamam.
Yeter ki bir saniye fazla kalma bir yerde. Heh. Öyle bak. Görüyor musun? Başladı birkaç yerde. Yani ısıtarak aynı zamanda bunun genişlemesini de sağlıyorsun.
Başka renk koymadığımız için burada hücre oluşmuyor değil mi?
Zaten hücre çıkmak amaç değil burada. Biz hücre çıkartmıyoruz.
Yok yok, hani torç tuttuk ya.
He.
Hani torç tutmamıza rağmen o yüzden hücre oluşmadı. Hani başka renk koymadık ya.
Yani şöyle silikonsuz da hücre çıkar bunda bazen.
Yeşilde.
Yeşilde çıkmaz. Yok. Tek başına bir renkte çıkartamaz.
Evet, onu söylüyorum.
Yok, çıkmaz. Yani <clears throat> bak orada mesela hücre çıkmış. Hiç silikon yok bunlarda. Görüyor musun? Bak şuraları. Bazı hücre açabiliyor mesela şunun gibi. Hiç silikon olmadığı halde. Bak sen de mesela hiç silikon olmadığı halde mesela şurada hücre açtım, görüyor musun? 2-3 tane. Bu en özel olarak açabilir.
İçindeki çiçek renkleri güzel oldu ama.
Yok, renk olarak güzel. Bir tek dediğim gibi aralara en son bir şey koysaydı, bir nüans dediğim ya, bir şey. Nokta, he.
Şuralara mı?
O apayrı bir daha bütünlük sağlayacaktı yani.
Ha, onu çok benim tercihime bıraktığınız için <laughs> ben de oradan.
Ya bunlar şey denemeler bunlar yani. Buna envai çeşit yüzlerce şekil var.
Ya şimdi ben burada yapacağım. Eve gidince kendi başıma kaldığımda ne yapacağım onu görmek istedim.
Tabii. Yani buradaki dizayn çok önemli yani. Basılı gelebilirsin. Onu şey yok. Diğeri gibi değil ya bu. Yani sabit böyle gezebilirsin bunda. Yukarıdan.
Şurada hücre oluşsun istedim de.
Ha. Evet.
Çok koymadım ya.
Bu da şey bu. Çiçek deseni ya. Bunda çok hücre biz istemiyoruz bunda biz. Bunda ama çiçeğe benzer desen çıkartmak. Veya bir renk harmonisi yapmak.
Şeyde peçetede değil mi?
Peçetede. Yani bu hücre tekniği değil yani bu. Çünkü hiç silikon kullanmıyoruz. Ya amaç hücre oluşturmak değil.
Şey olur böyle
Bir renk harmonisi. Bir çiçek deseni çıkartmaya çalışıyorsun.
bir yağmur damlası gibi bir şey çiğnemiş gibi duruyor.
Gibi yani, evet. Yani çiçek deseni olmasa da yani bir güzellik yapıyorsun. Renk, yani renklerin dansı diyoruz ya biz.
Hı hı. Evet, en çok renkler buna gelmiş.
İlk MDR, Enes'teki.
Şey,
Şey kapatabiliriz. Boşa şey parça.